Dikkat edin, Fenerbahçe duran topları, bazı kornerleri, işte kenardan duran topları dışarıya çıkarmak, yerden kısa duran topta enteresan bir şey deniyor hoca. Bu sezon Fenerbahçe'nin duran topları alışılagelenin dışında olacak. Bu bence birincisi. Çünkü özellikle Alman futbolunda bunu toprağı bol olsun Daum da çok yapardı.
Tabii.
Duran topların önemi çok fazladır ve bizim ligimizde savunmaların genelde duran top dizilişlerinin alan paylaşımı, adam paylaşımı çok doğru olmadığı için, Avrupa standartlarının gerisinde olduğu için ben Fenerbahçe'nin bu sezon duran toptan çok fazla şans bulacağını düşünüyorum. Ters ayaklı oyuncu kullanımına dikkat ediyor hoca. Sağda sol ayaklı, solda sağ ayaklı oyuncu kullanıyor. Bu da bence Brown ve gelince Semedo, şimdi Mert Müldür ya da Oğuz oynarsa bekleri de katıp içerideki çoğu artı 1 artı 2'yi hatta yakalayabilir Fenerbahçe. Ters ayakta oynatacak. Kerem solda, <coughs> sağda Szymański, <coughs> Asensio, İrfan'dan hangisi iyiyse oynayacak.
Ama o ters ayaklı kullanımı zaten global anlamda artık bir ezberlenmiş duruma gelmedi mi?
Tabii dünyada da öyle ama her zaman böyle olmuyor. Mesela düz ayaklar da kullanılabiliyor. Burada bence hocanın bilerek uyguladığı bir şey bu. Bunu sıklıkla göreceğiz diye düşünüyorum. Kör noktaya koşuları çok yaptı Fenerbahçe sıfıra doğru. Bu da Leipzig'in zaten atak sonlandırmalarında Avrupa futboluna yayılmış bir geleneği vardı. Sıfıra inen bekler genelde dışarı keserler yerden. Bu yüzlerce kez denenmiş ve Leipzig'te Alman futboluna önce yayılmış, sonra da Avrupa geneline yayılan bir hücum biçimi. Fazlasıyla maçı bir kez daha izleyin. Sıfıra koşan oyuncu gördük Fenerbahçe'de. Bu bazen bek oldu, bazen kanat oyuncusu oldu. Mutlaka sıfıra iniyor biri boş koşuyla. Onun önüne bırakılıyor. Oradan geriye yerden çıkartıyor. Bu bir atak biçimi. Bunu da otomatiğe bağladığı zaman çok fazla gol atar diye düşünüyorum.
Şu solda sola değerlendirmene Talisca'yı da katmanı isterim.
Hı.
Çünkü Talisca'yı ben evet, ama bence yadırgadı mevkisini.
Talisca da ters ayakta orada oynayabilir.
Bence hoca daha erken alabilirdi.
Evet hoca evet deniyor ve orada doğruyu bulacaktır. Yani isimler değişecek ama oyun şablonu bence o şekilde olacak.
Talisca diye parantez açmışken o zaman bir ekleme yapayım Talisca konusunda Evren.
Tabii.
Benim bana göre olan ideal Fenerbahçe 11'inde Talisca'ya yer yok.
Büyük ihtimalle yedek olacaktır. Çünkü Tedesco oyununda ben
Çünkü Talisca artık bir 10 numara değil. Talisca bir santrfora evrildi.
evet
Arabistan'da oynadığı dönemde tamamen oraya evrilmişti.
ki ikiliden biri oynatıyordu Mourinho orada.
Çin'de de öyle.
Hareketli bir oyuncu asla değil artık.
Evet evet.
Temposu hiç kalmadı.
Ya sol bek kovalayacak bir Talisca olmayacak.
Kesinlikle. Hiçbir şekilde Asensio olacaktır orada bence.
Bence o, katılıyorum sana. Orada Asensio'yu forvet arkası yapıp İrfan'ı kullanabilir orada.
Evet, forvet arkası olarak söylüyorum.
Bence en ideali Fenerbahçe'de ya Nene, Kerem, Asensio 4-2-3-1 üçünü sayıyorum.
İrfan, Nene belki. Ben de öyle düşünüyorum. Evet.
Ya da İrfan iyiyse İrfan, Asensio, Kerem.
Evet, aynı fikirdeyim.
O daha doğru. Szymański ve Talisca bir süre sonra hatta Szymański'nin merkeze bile çekilmesi mümkün olabilir.
Aynı fikirdeyim. Bence de.
İştah, öne doğru oyun, baskı, bunları gördük. 10 kişi kalmasından dolayı Trabzonspor'un fazlasıyla da gördük bunu. Bu avantaj, topa baskı, atak önceliği ve Alvarez'e değinmek lazım. Şimdi bu takımın 6 numarası çok önemli.
Hı hı.
Çünkü atak devamlılığı gerekir. Şimdi bu oyun riskli bir oyun ve Skriniar'ın da defolarını ortaya çıkarabilecek bir oyun.
Hı hı.
Yerden Skriniar'ın arkasına sarktığınız zaman havadan geçirmez ama yerden geçilebilir bir stoper dörtlüde. Dolayısıyla Alvarez'in gelişiyle beraber bence Fenerbahçe'nin oyununu Alvarez bu oyunda başka bir seviyeye taşıyabilir. Çok iyi bir 6 numara performansı gerekir bu oyunda.
Semedo'nun eksikliğini unutmayalım çünkü Mert Müldür ciddi anlamda son bölümde özellikle yaptığı çok basit hatayla maçın berabere bitmesine neden olacaktı.
Tabii. Orada baskı ortamında Mert'in kariyerindeki genel eksiklik zaten o. Baskı yediği zaman, maç baskıya gittiği zaman, üzerine baskı geldiği zaman bocalıyor Mert Müldür.
Evet, evet. Toparlayamıyor, evet.
Enerji değişiminin etkilerini gördük. O önemli. Bir de hani filmlerde olur ya ve işte Sean Connery dersin ve Robert De Niro ve Ederson.
Hı. Hı, kesinlikle.
Yani bu Fenerbahçe'nin bir kadrosu var ve Ederson var.
Çok doğru. Doğru.
Şimdi bence bunu biz yeteri kadar konuşmadık.
Aynı fikirdeyim.
Ederson'un önemini yeteri kadar idrak etmedik. Baskı yediği zaman Fenerbahçe
Dün bir pozisyon hatırlıyor musun? Tribünler panik yaptı.
öyle bir çıktı ki yani bir de çok sakin. Yani bunu yıllardır hani Premier Lig'de böyle bayıla bayıla izlediğimiz Ederson bir şaşkınlık oldu değil mi?
Evet. Kadıköy'de o alışkanlık olmadığı için bir eyvah falan böyle sesi oldu.
Ama
Bir uğultu oldu.
Merkeze oynadığı topu mu söylüyorsun?
Evet, evet, merkezde oynadı söylüyorum.
tabii. Ya burada işte Alvarez'e biraz da o yüzden vurgu yapıyorum. Alvarez geldikten sonra hem baskıdan çıkmak daha rahat olacak, hem oradaki sertliği arttıracak, hem de Ederson'un katkılarını sadece kurtarışlarıyla değil, Fenerbahçe'nin baskı yediği ortamlarda özellikle Galatasaray maçlarında içeride dışarıda Okan Hoca'nın çünkü baskıyla kaleciye kadar bastığı maçlar var.
Doğru. Katılıyorum.
Şimdi oradan çıkmak için Ederson çok önemli bir silah. Fenerbahçe çok iyi bir libero da transfer etti.
Aynı şeyde mesela Onana'da top geldi.
Onu da unutmamak lazım.
Böyle ayağı bir salladı sağ ayağın içiyle. Topu öyle bir çevire çevire Ozan'a galiba
Tabii. Onana da yani dünyada
Dünyanın
sağ beke attı.
bak ilk ona çok rahatlıkla girer ama zorlarsak, onu diyorum,
en iyi, doğru. İlk 5'e girer bak ben ikisi de ilk 5'e girerler.
Çok net bravo.
zorlarsak ilk 5'e iki kaleciyi de sokuyor.
Kesin kesin Onana'yla.
Yani o yüzden çok şanslıyız ayakları açısından.
Aynı fikirdeyim. Kesinlikle.
Ama Onana için bir şerh koyalım. Ben ilerleyen zamanlarda umarım basit hata yaptığında sahip çıkılır Onana'ya.
Burada tabii oyuncuların da kalecileri anlaması gerekiyor.
Öyle diyeyim.
Yani şimdi Ederson'un alışkanlığı var, Onana'nın alışkanlığı var.
Evet. Bravo.
Onana
Aynen öyle.
O
Son olarak
bence bu arada çok iyi kaleci.
oynamaya.
Ben bir kere onu söyleyeyim. Bence çok iyi kaleci.
öyle basit hataya çok müsait.
Sadece katılıyorum ama Manchester United empati yapın. Şimdi öyle bir Manchester United vardı ki abi Harry Maguire hata yapıyor. Luke Shaw hata yapıyor.
Evet.
O dönem neydi? Lindelöf hata yapıyor. Orta saha berbat. Bruno Fernandes'den başka bir tane oyuncu sayamıyorsun.
Amrabat sol bek oynuyor falan.
Amrabat sol bek oynuyor.
Evet.
Yani öyle bir takımdı.
Kaotikti.
O takımda abi yani şu öndeki savunmaya güvenerek oynamak, o psikoloji oynamak var başka bir şey.
Doğru.
Manchester United'da oynamak başka bir şey yani. Şu anda bana Manchester United kalesine geçip de başarılı olan bir kişi göstersenize son dönemde yani.
Bir de şey
Şimdi Savic'in arkasında oynayacak.
Abi Inter'deyken adam Şampiyonlar Ligi finali gördü.
Tecrübeli bir isim. Tabii tabii.
Şampiyonlar Ligi finaline çıkardı.
Manchester United'da Avrupa Ligi finali gördü.
Ajax'ta da son saniyede Şampiyonlar Ligi finalinden geri kaldı.
Ajax'ta aynı şekilde Şampiyonlar finalinde geri kaldı.
Yalnız
Çok aslında döneminde.
Muhittin
şöyle bir şey var naçizane.
Çok iyi kaleci.
Savic her takımda Beşiktaş, Fener, Galatasaray hepsinde oynar.
Mutlaka.
Batagov da çok iyi oyuncu.
Yalnız şöyle benim gördüğüm kaleciler içinde yani Onana'nın yaptığı kurtarışlar çok ekstra kurtarışlar. Sıra dışı yani hataları var Manchester maç döneminde yaptı ama hani direğin dibinden üstten aşağıdan acayip bir refleks özelliği var.
Katılıyorum.
Çok çabuk, çok seri. Yani o kurtarışları da dünyada 1-2'dir yani. Hani Donnarumma çok iyi, Ederson çok iyi.
Katılıyorum, haklısın. Çok çok iyi refleksi var. Evet.
Direkt dibinden çıkar toplar müthiş yani.
Kesinlikle öyle. Şunu ekleyeyim son olarak. Fenerbahçe'nin ben kadrosunda, ana kadroda Duran da gelince Semedo bir kere bazı mevkilerde birinci oyuncuların değişeceğini düşünüyorum. Semedo bu takımın sağ beki mutlaka olmalıdır, olacaktır.
Evet.
Asensio bu takımın hücumdaki beyni olmalıdır, olacaktır. Alvarez bu takımın enerji gücü, motoru, aynı zamanda pas çıkışında baskı kıran, çünkü Alvarez topu alıp topla da gidebilen çok enteresan stile sahip bir 6 numara.
Doğru. Doğru.
Stoperleşebiliyordu ve lider oyuncu.
Katılıyorum.
Onu da unutmayalım. Alvarez'e ısrarla vurgu yapıyorum. Gelince katkısını göreceğiz Fenerbahçe'de eklenince. Ve son olarak Jhon Duran.
Jhon Duran.
O da umarım en kısa sürede takıma döner. Çünkü En-Nesyri çok faydalı bir santrafor ama Fenerbahçe'nin daha iyisine ihtiyacı var. İyi bir Jhon Duran performansına ihtiyacı var. O yüzden döndükten sonra bu sistemde Jhon Duran arka arkaya atmaya başlarsa zaten önünü almak çok zor olur.
Katılıyorum.
Yani Jhon Duran'a biraz hava gerekiyor. Jhon Duran'a biraz oyuncu biraz şeyle oynuyor. Havayla, biraz böyle dış etkenle, biraz kendisinin o sevginin, ilginin hissettirilmesiyle deşarj olan bir oyuncu.
21 yaşında.
Evet, biraz atmaya başlayınca Jhon Duran'ın da En-Nesyri'den formayı alması gerektiğini ve dolayısıyla 4 oyuncu oluyor. Yani Trabzon maçından ilerleyen haftalara bakacağımız projeksiyonda yüzde belki 30'unun 40'ının değişeceğini düşünmek mümkün Fenerbahçe.
Bu arada Fatih abi çok zor bir başlangıç yaptı Tedesco yani. Zor bir takıma karşı oynadı gerçekten.
Evet. Kesinlikle.
Yani bahsettiğiniz gibi hani iyi savunma yapıyor diyorsunuz ya. Ve savunmayı yaparken de sadece savunma oyuncularıyla yapmıyor. İyi hücum oyuncularıyla savunma yapıyor Trabzonspor. Yani ön alanda savunmayı yaparak takım halinde iyi savunma yapıyorlar. Ve o kolay değil. Yani Kadıköy'de kaçıncı dakika? 20. dakika mı 10 kişi kaldı?
Ya maçta şunu gördüm.
19-10, evet.
20. dakikada 10 kişi.
Mesela
19-20.
80 dakika bir kişi eksik oynadın yani.
Doğru.
Tedesco'nun dokunuşları var ama etrafının güçlendirilmesi lazım. Gökhan Gönül çok doğru bir değer. Orada olması önemli. Ligi bilmesi. Keşke Kenan Koçak'ın ismi geçiyor olabilir. Tayfun Korkut'un ismi, Tayfun Hoca'nın ismi geçiyor.
Birini daha okudum dün ama kim okudum?
Yani eğer öyleyse yakın mesela Kenan Koçak kabul eder mi bilmiyorum. Bilmiyorum yani ama ısrar edilirse, getirilirse belki Fenerbahçe katkı sağlar diye düşünüyorum. Burada Engin Yanova.
Engin Yanova ismi gördüm. Şimdi hatırladım. Tamam, hatırlıyorum. El Ahli'de şu anda Yahisli'nin yardımcısı.
Yani bunu evet. Ya bunlar değerli isimler ve o hocaya yön verecek isimler var. Mesela Mert Hakan'ın hocayı götürüp tribünlere üçlü çektirmeyi öğretmesi vesaire, bunlara gerek yok. Yani futbolcunun bu şekilde bu görüntülere gerek yok.
Niye?
Yani
Bu şey, sonuçta bu gelenek ya. Hani sonuçta taraftarla anlatıyor kaptan olarak.
gelenek
Orada ben yani her yeni gelen oyuncuya kaptan anlatır.
yani bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Ben oradaki biraz daha bu sürecin çünkü yok, benim şahsi düşüncem.
Ben orada yo ben şey olarak söylüyorum bence.
Tecrübelerimle bu senin için hoş görünebilir. Saygı duyarım ama ben hani yani bir otorite şey gerekli. Yani hoca takım arasında sevgi kadar saygı da olmalı. Salt sevgi olduğu zaman olmuyor. Yani sempatik hale getiriyor bugünün içerisinde ama bazen Fenerbahçe'de zor kararlar verebilirsiniz. Yani bu zor kararlarınız şöyle olur. Bu takım sıradan bir takım değil. Fenerbahçe takımı çok güçlü bir takım. Yani 24-25 tane hepsi birbirinden değerli oyuncusu var. Bunları yönetmek için bir geniş ve güçlü bir ekibe ihtiyacınız var. İki, kararlarınıza doğru hamlelere ihtiyacınız var. Bunun için de bu şeyin bence geçişin çok sağlanması lazım. Evet, genç bir teknik adam. Yani Mourinho gibi çok mesafeli ya da kendi doğrularıyla çok yaşayan bir teknik adam değil. Bence esnekliği olan bir teknik adam. Ama bunun da sınırlarının doğru çizilmesinde fayda var diyorum. Alvarez meselesine gelince şimdi burada Amrabat geldiğinde İsmail vardı. Ben dedim ki Amrabat mı İsmail mevzusu da ben İsmail'den yana tavrımı koyarım dedim. Çünkü İsmail'in çok farklı özellikler var. Hızı var, sürati var. Ama bir şartla şimdi Alvarez gelince işin açıkçası İsmail diyemiyorum. Çünkü Alvarez'in özelliklerinin içerisinde topla hızlı oynama, topla çıkma, rakip atakları kesme gibi özellikler var. Yani Amrabat'ın ağırlığından daha farklı meziyetleri var. Birbirlerine benzeşiyorlar. O yüzden İsmail işte zor. Yani İsmail şu andaki performansını daha yükseğe çıkartmak zorunda. Yani oynamamanın getirdiği eksikleri biz milli takımda da hissettik. Burada da hissettik. İsmail'in gerçek gücü ve performansıyla bence kendisine çok iyi bir rakip buldu.
Bir de sayısal olarak merkezde 3 oyuncusu var Fenerbahçe'nin.
Yani yarışır. Evet.
İsmail, Fred ve Alvarez.
Şu tabloda
Yani Szymański de var ama orada sayısal eksiklik de var. Ocak ayında sanırım Senat daha iyi takip ediyor. Fenerbahçe mutlaka merkez orta sahaya adam alacaktır.
Başkan da söyledi bir transfer olacak.
yani
Almalıdır bence.
şimdi merkez orta saha iki tane altı İsmail de oynuyor. Çok abartmaya da gerek yok. 8 numara var. Mert Hakan'ı oyuncu grubu. Yani Szymański var, şey var.
Szymański.
Yani.
İrfan Can geri hep sahada oynayacak diye düşünmeyin. Yani baktığınız zaman
İrfan Can ama işte yıllardan beri koptu artık oradan Fatih abi.
Yok ama bayağıdır orada oynamıyor Fatih abi.
yani Bertu girdi dün. Yani ben
Bartu o da
Bartu genç oyuncu ama oraya bence mutlaka 8 numara gelir.
Bartu dün 3 tane ara pas attı. Mesela çok dikkatimi çekti.
ayağı iyidir Bartu.
Mesela bu çok önemli. O özgüveni, dinamizmi orada alternatif oluşturabilir.
Tabii ters topları iyi.
Çok acele etmemek lazım. Bu oyuncular oynadıkça güzelleşir. Ayrıca Onana ile ilgili bir şey söyleyeyim. Mesela 3-4 tane Trabzon'da bir alışkanlık var. Uğurcan'la oynarken Uğurcan eliyle de ayağıyla da topu oyuna sokmayı isteyen ve bunu beceren bir oyuncuydu. Onana 3-4 topu maç izlerken hep uzağa attı ve isabet olmadı. Hani biraz 10 kişi kalmanın da etkisi var. Oyunun tarzı değişebilir. Buradan bakmamak lazım. Defansın Onana'yla ilişkisinin biraz daha top alverlerinde, oyunun başlangıcı Savic'le ya da sağ bekle ya da solda Mustafa'yla başlama gibi bir dönüşüme girebilir. Oradan o dikkat etmesi lazım. Diğer taraftan pozisyonlara gireceksek ben bir şey daha söyleyeyim.
Ben de bir şey daha söyleyeyim pozisyona girmeden.
Buyur.
Şimdi şöyle bir durum var. Az önce ben Szymański ve Fred özelinde anlatırken hani dün iyi maç çıkardı. Hele Szymański bir tane böyle bir...
Ben Fred'i çok beğendim.
Ama şu var işte, bir standardı olması lazım bu işin. Yani şimdi bir pozisyon vardı az önce ekrana geldi. Belki yine getirebiliriz. Szymański böyle rakibi geçti. Sol dışla Nesyri'ye çıkardı ya. O pozisyonu eğer bulabilirsek verelim. Niye? Şimdi izleyicilerimiz şunu diyor. Yani sen Szymański'yi beğenmiyor musun ya da adam dün hem çok koştu, Allah var yani.
Çünkü hep gayretli zaten ama karar mekanizmasında sıkıntı oluyor son bölümde yani.
Bak gayret, bak. Tabii gayret başka bir şey, kalite başka bir şey.
Tabii tabii.
Şimdi Szymański bunu yapıyor. Dün maçta aldı rakibi geçti, katladı, çıkardı. Müthiş. Bunu hemen hemen her maç yapabilmeli. Ama bazen 2 metreye pas veremiyor. Şimdi onları unutmayalım. O yüzden Fenerbahçe'deki oyuncuların en önemli özelliği usta ayaklar olmasıdır. Yani seni büyük takımları diğer takımlardan bu kadar paraların verilmesinin temel sebebi diğer takımlara göre senin son dokunuşu, final dokunuşunu, çalımı, şutu, açıyı iyi ayarlaman. Baskı altında doğru şut atman, baskı altında doğru karar vermenle alakalıdır. Yoksa Szymański koşuyor mu? Bravo, bu müthiş. Burada 10 üzerinden 10. Ama Szymański bazen 2 metreye pas veremiyor. Top tutamıyor. O yüzden Szymański'ye güvenip sürekli yaratıcılık özelliğiyle ilgili söylüyorum bunu. Güvenip oyun inşa etmek çok zor. O yüzden buraya usta olan Asensio er ya da geç girmek zorundadır. Efendim çok koşuyor. Fiziksel özelliği. Zaten bu oyuncuların çok koşmasının temel sebebi, fiziksel özelliğin yüksek olmasının temel sebebi o usta vuruşlarda yaşadığı sıkıntılar. Bu nedenle benim naçizane fikrim öyle ya da böyle İrfan Can'ın da Asensio'nun da bu kadronun değişilmez oyuncuları olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şut atar, doğru pas tercihi yapar, soğukkanlıdır, ince görür, uzun görür, kısa görür, alver yapar. Asensio ile İrfan birbirini çok daha iyi anlar. Şimdi bir de 2 metreye pas veremeyip hayda koşup ondan sonra efor harcayıp bak adam ne güzel alan kapatıyor, pres yapıyor diyorsun ama kaybettiği topu görmüyorsun. Bu nedenle büyük takımlardaki 9 numara buldu mu yazar. Büyük takımlardaki yaratıcı oyuncu pas hatası yapmaz, doğru adamı bulur. Büyük takımlardaki oyuncular futbolculuk özellikleriyle alakalı olarak daha üst kalite olmalıdır. Zaten artık herkes iyi besleniyor, herkes iyi antrenman yapıyor, herkes bir şekilde bilimin tüm antrenman bilimlerinden faydalanıyor.
Yani fiziksel seviyeler eskisi kadar farklı, farklı. Eskiden mesela bir adam sadece koştuğu için oynardı. Şimdi hemen hemen herkesin idmanı yapıyor. Anlıyorum bazılarının daha önde oluyor. Ama naçizane Fenerbahçe'nin usta, klas ayaklarının sahada olması gerekir. Asensio ve İrfan mutlaka sahada olmalı.
Galatasaray.